Merhaba arkadaşlar. Bu videoda katıl yaptıktan sonraki elde edeceğiniz programların nasıl çalışacağını, nelere dikkat edeceğinizi en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım. Şimdi YouTube'da Yücel Sağlam'ı bulduktan sonra istediğiniz programın videosunun hepsi burada vardır zaten. Şu son zamanlarda günlük olarak programın sonuçlarını paylaştım. Zaten biliyorsunuzdur. Bu bir program mesela. Bu ücretsiz bir programdır. Açtığınızda altındaki linkten indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada bir sürü programımız var. En son basket programını paylaşmışız. Bu programı paylaşmışız. Ondan önce Toolbar Plus, ondan önce Volta Plus ve katıl üyelikleriyle ilgili de burada bir video paylaşmışız. Hepsi burada. Şimdi herhangi bir videoya girdikten sonra biz girelim hemen. ABRAYUTPA basket programına girdik. Bu programlara öncelikle nasıl sahip olabileceksiniz? Şurada gördüğünüz gibi katıl var. Eğer YouTube'da katıl yapamıyorsanız bana mail atmanız yeterlidir. yclsgl@gmail.com. Şu gördüğünüz gibi katıl da buraya bastığınızda basic temel olarak burada aylık 10 lira olarak durur. Bunun özelliği şuraya bastığınızda bak çıkıyor. Telegram grubunda paylaşılan kupon ve analiz sonuçlarına ulaşım. Yani Telegram üyeliği kazanıyorsunuz. Telegram linki size gönderiliyor. Zaten katıl yaptığınızda otomatik olarak o linke ulaşıyorsunuz. Telegram grubumuza katılıyorsunuz. Orada kupon, analiz sonucu, tecrübelerimizin paylaşıldığı bir güzel bir grubumuz var. Hepinizi bekliyoruz. Şu Advanced ileri şeyimiz aylık 60 lira. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir nedenle program ve yardım isterseniz bunda bir program almıyorsunuz. Bunda sadece aldığınız programların herhangi bir nedenden dolayı çalışmadığında tekrar istediğinizde veya online olarak bağlanıp bilgisayarınızda çalıştırmamı sağladığınızda bu üyeliğinizin devam etmesi gerekiyor. Ve Pro profesyonel aylık 200 lira olan programımız da gördüğünüz gibi birinci seviyededir. Buna katıl yaptığınızda Toolbar programını alırsınız. Toolbar programını alırsınız. Master'ı Usta katıl yaptığınızda bunlardan herhangi üçünden birini alırsınız. Suvolta Pro, Tulpar Plus, basketbol programlarından birine sahip olabilirsiniz. Üyeliğiniz devam ettiği sürece veya mail attığınızda anlaştığınız şartlarda programlar size gönderilir. Yani bu en çok burada yanılma var herhalde. Ben buna üye olursam üçünü birden alıyorum diye bir olay yok yani. Üçünden birini seçebilirsiniz. Bu da üçüncü seviye Legend efsane seviyesinde katıl yaptığınızda Suvolta Plus programına sahip olabilirsiniz. Diyelim ki bununla veya başka programda istiyorsunuz. Efsanevi katıl yaparsınız. Gördüğünüz gibi Suvolta Plus ve Tulpar Plus'a sahip olabilirsiniz. Suvolta Pro, Tulpar Plus ve basketbol programına üçüne sahip olabilirsiniz şu şekilde. Böyle bir mixleme yapılabilir. Bunu geçtiğimize göre şimdi hemen programa geçelim artık. Şunu da söyleyeyim. Programlarımız, bunu diğer bir videoda anlatacağım. Daha önceki videolarda da yine anlattım. Windows 10 ve üzeri işletim sistemi gerekiyor. Kesinlikle Office 2021 ve sonrasında çalışıyor. Bakın 2021 ve sonrası, yani 2024 şu anda çıkmış durumda, var durumda. 2024 olması gerekiyor bilgisayarınızda. Selenium Basic yüklü olmalı. Net Framework 3.5 yüklü olmalı. Güncel Chrome yüklü olmalı. Güncel Chrome Driver yüklü olmalı. Bunları zaten hallediyoruz. Bunlar çok basit olaylar. Bunların videolarını da çektim. Yine çekeceğim, tekrardan size göstereceğim. Şimdi gelelim programımıza. Şimdi bu programın arayüzü yine Suvolta Plus ve Tulpar Plus'taki arayüzü gibidir. Burası bizim normal şeyimiz. Bülten listemiz. Burası tarihimiz. Bunun sağdaki oka tıkladığımızda burada bülteni veya sonucu çekebileceğimiz gördüğünüz gibi tarihler mevcuttur. Bu tarihlerin dışında bunlar her gün güncellenir. Otomatik olarak. Mesela 7 Şubat diyor. 8 Şubat'ı çekemezsin, tamam mı? 7 Şubat'ı çekebilirsin. 24 Ocak diyor en fazla. Yani olduğunuz günden bir hafta önce bir hafta sonrasını gösterir. 23 Ocak'ı çekemezsin. Bu tarihlerdeki bülteni ve maç sonuçlarınızı çekebilirsiniz. Bunu işaretliyorsunuz kendiniz. Burada bütün maçlar listemiz var. Bu şu anda basket programında bu aktif değil. Şu ok aktif değil. Burası gördüğünüz gibi günlük bugün çekilen 242 tane maç varmış, basket maçı. Burası da dünkü Maç sonucu gösterir. 199 tane maç varmış. Şu analiz resmi önemli. Şuraya evet dediğinizde gördüğünüz gibi şuradaki bu resim bu Excel programının olduğu klasöre kaydedilir. Bunları zaten bir sürü diğer videolarda da anlattık. Şimdi basket programında şu anda oran falan geçerli olmadığı için buraya ileride yazdık. Oran firması da şu anda şöyle duruyor fakat bunlar aktif değil. Çünkü bu basket programında maçın başlama zamanını ve ligleri çekmeyi daha başaramadık. 2 satır 4 satırdan oluştuğu için bir türlü makroyu ayarlayamadık. O yüzden şu anda halen bu durumda. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yani maçın başlama saati ve şeyi bültende gözükmüyor. Ligde gözükmüyor ama şeyde var. Analiz yaptığınızda o çıkar. İnceleyelim. Bugünkü bülten adı üstünde zaten bastığınızda bu tarihteki bülteni çeker. Tabii ki günlük çekiyor. Yani dün gece 12'den bu gece 12'ye kadar olan bülteni çekiyor. Ama gece 12'den sonra da sabaha kadar mesela maç olabiliyor. O yüzden isterseniz bunu da çekip analiz yaptırabiliyorsunuz. Bugünkü ve yarınki bülteni çekebiliyorsunuz. Bu tek maç analiz et. Buradan herhangi birini seçtiğinizde tek maç analiz et tuşuna bastığınızda bu maçı analiz eder. Çoklu maç analiz et dediğimiz şuradan kaynaklanır. Buraya diyelim 242 tane maç var ya. Diyelim ki analize başlanacak maç sayısı şuraya 50 yazıyoruz. Tamam mı? Zamanımız kısıtlı. Önümüzdeki 25 maçı analiz etsin. 50. maçtan başlayıp 25 maç analiz et dediğinizde şu çoklu maç analiz tuşuna basarsanız 50'den başlar 75'e kadar olan maçları analiz eder. Onların sırasını da bakın şuradan görebilirsiniz listeden. Tamam mı? Bastığınızda şurada gördüğünüz gibi sıra numaraları var. 50 mesela şu maçtan başlıyormuş gördüğünüz gibi. Buradan sonraki 25 maç, şu 20, şuradaki 25 maçı, şu maçları analiz. Bu tümünü analiz et dediğimiz şurada ilk gördüğünüz, buradaki gördüğünüz rakam neyse onu analiz eder. Yani başlarsanız gece 12'den bu gece 12'ye kadar olan bütün maçları analiz eder bülteni çektiğinizde. Analiz ettiniz diyelim. Ertesi gün, bugün şimdi bülteni çektik. Analiz ettik. Ertesi gün bekliyoruz. Şuraya kayıt sayfasına atıyor bunları. Ertesi gün bekliyoruz.
Sadece bugünkü bülteni çekmişse bunu çekmişsek sonuç dün diyoruz. Tamam mı? Yok şunu çekmişsek sonuç dün ve bugün diyoruz. Ya da işte bugün mesela analiz yaptık. Akşam bakalım dedik ne sonuçlanmış. Sonuç bugünü tıklayıp basabiliyoruz. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Diyelim ki 2 gün önceki maçları çekeceksiniz. Şu kayıt sayfasında bakın şurada değer var. Bugün şimdi 31 Ocak ya. Atıyorum 26 Ocak. Burada 26 Ocak'ın analizini yapmışsınız fakat sonucu çekmemişsiniz. Burada kalmış. Buraya 26 Ocak yazdığınızda listeye geliyorsunuz. Sonucu düne basıyorsunuz ve 26 Ocak'ınki sonuçlar geliyor. Arşive kayıt oluyor otomatik. Evet. Sonuçlara bastığınızda buradaki bültendeki yapılan şu analizler, şuraya aktarılan analizlerin sonuçları gelir. Bu sonuçlar çekim bittikten sonra bu arşive otomatik olarak kaydedilir. Gördüğünüz gibi 4400 tane maçımız şu anda arşive kaydedilmiş. Şu anda ilk yarı maç sonucu olarak da zaten yeşillenmiş. Evet. Şimdi gelelim. En çok merak edilen bir konumuz var kuponlarımızda. Şu görseli de zaten atıyor. Burada zaten şeyler belli. Yani en az en çok olaylarımız var. Bunun ilk videosunda anlatmıştım şeyini. Toplam sayı en çok 143 ortalama atmış. 140 ile 146 sayısında bu atabilir diyoruz. Tamam mı? Şimdi şöyle bir şey çıktı diyelim. Evet, bu da olur, o da olur, fark etmez. Şimdi kupon sayfamızda böyle şeyler çıkıyor. Yeşil olanlar gelmiştir. Kırmızı olanlar tutmamıştır. Şimdi şurada gördüğünüz gibi yine kırmızı var. Burası yeşil. Şurası yeşil. Bu yüzdelikler maç taraf bahsine göre sıralanmıştır. En üstteki en garantili maçtır diyoruz. Ama taraf bahsine göre. Taraf bahsi varken hemen de şeye gidelim. Maç sayısına göre gidiyoruz. Basket maçından bahsediyoruz. Şurası toplam sayı dediğimiz. Şurası 166 programın verdiği rakamdır. Gördüğünüz gibi. Tamam mı? Şurası şu sütun programın verdiği rakamdır. Şurası da verileri çekilen sitede demiş ki 153,5 ortalama sayı çıkar demiş. Biz 166 bulmuşuz programda. Tamam mı?
Demişiz ki bu 166 153,5'tan büyük olduğu için 153,5'tan üst gelir demişiz. Ama toplam sayı gördüğünüz gibi 142 olmuş. Alt üstte bu orandan yatmış. Maç sonu tutmuş. 85'e 57 atamamış zaten bu. Burası sonuç, maç sonu 1 dediğimiz birinci takımın attığı toplam sayı. Sonuç 2 dediğimizde ikinci takımın attığı toplam sayı. Bu da ilk yarı toplam olarak buraya yazılıyor zaten. Şimdi bazı yerlerde gördüğünüz gibi şey var. ABRAYUTPA yazıyor. İşte ABRAYUTPA programın ismi yazıyor. Bazı yerlerde de yine şu yazıyor. 141, 150. Mesela bak burada da demiş ki maç sonu 1 kazanır bu maç için. Toplam 141 sayı çıkar. Sitede demiş ki 152,5, gördüğünüz gibi 152,5 ortalama sayı vermiş. Programda 141 bulmuş ama 128 sayı çıkmış. Yani 152,5'tan bu düşük olduğu için demişiz ki 152,5'tan alt alınır demişiz. 128 çıkmış, gelmiş gördüğünüz şekilde. Şimdi şurada da gördüğünüz gibi hemen altında ABRAYUTPA yazıyor. Bu ne demek? Biz demişiz ki program 169 sayı bulmuş. Bu sitenin verdiği ortalama da buraya çok yakındır. Tamam mı? Buraya yazmıyor. Yani 169'dur, 169,5, 168,5, 170,5 gibi bir rakamdır. O yüzden demişiz ki riskli demişiz iki basket, bir basket olayından dolayı. ABRAYUTPA yazıyor. Yani alt üst burada bu sitenin verdiği bu rakamdan alt üst vermemiş. Toplamda zaten 171 sayı çıkmış. 169 maç şey bulmuşuz zaten gördüğünüz gibi toplam sayı. Yani bir basket iki sayıyla tutmamış, biri bir olduğu tut. İşte bu yüzden ABRAYUTPA diyor. Ama sizin oynadığınız sitede diyelim ki bu 169 buldu. Siz oynadığınız sitede de 165 var. Hemen onun üstünü oynayabilirsiniz. 160 var. 160'ın üstünü oynayabilirsiniz. İşte atıyorum 180 var. 169 olduğuna göre 186 oynayabilirsiniz. Tamam mı? Bu işe yarıyor. Abra Yutpa'nın amacı o. Yani programın verdiği toplam sayı ile sitede bulunan ortalama toplam sayı birbirine çok yakın olduğu zaman ABRAYUTPA devreye giriyor. Diğer türlü zaten burada veriyor gördüğünüz şekilde. 224 sayı bulmuşuz burada program. Site demiş ki 231 sayı çıkar demiş. Fakat 188 çıkmış. Biz de demişiz ki bu 224 231'den alt çıkar demişiz. Arada bak gördüğünüz gibi 6-7 sayı var. Ve nitekim 188 çıkmış. Gördünüz mü? Yani buna da alt böl bu şekilde oynayabilirsiniz.
ABRAYUTPA programımızın tanıtımı bu kadar. Başka bir şeyimiz var mı ona bakıyorum son son. Bunların hepsini zaten otomatik olarak yapıyor. Normal bülteni çekiyorsunuz, analiz yapıyorsunuz ve sonucu çekiyorsunuz. Analiz sonuçlarının hepsini bulunduğu şeye atar. Buradan detaylı olarak istediğiniz maçı inceleyebilirsiniz. Şu şu kadar çıkar, bu bu kadar çıkar diye. Burada arşive de kaydeder. Ve arşivde de nasıl kaydediyor? İlk yarının ve maç sonucunun takım güçleri olarak kaydediyor. İleride bunları ne yapabiliriz? Filtre olarak kullanabiliriz. Baremlerimiz kaydediliyor. Gördüğünüz şekilde. Bakın hemen o şeye bakalım mı? Bu, evet. Bakabiliriz. Şuradaki 171 olayı vardı ya. Şu 136 numaralı maç. Şuradan hemen görelim onu. Şu maç gördüğünüz gibi 136 numaralı maç 165,5 demişiz. Barem 165,5'muş diye bakıyoruz. Evet. 169 demişiz. Barem 165,5'muş. Yine de üstmüş ve 171 gelmiş gördüğün gibi. 165,5 üstü de yine üst alınırdı. Yine de o da gelmiş. Buradan görebiliyoruz. Basket programımız bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.